Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Çarşamba günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi İstanbul yorumlarımız hem YouTube kanalında hem de gifko analiz nokta com sitesinde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Antalya ile ilgili yorumlarım ise sadece gifko analiz nokta com sitesinde olacak. Alt taraftan videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Bana bu anlamda destek olmuş olabilirsiniz. Ayrıca Twitter'da da Gifko Analiz yazarak bizi takip etmeniz mümkün ki burada da yedi bin dokuz yüz yetmiş dört sayısındayız. sekiz bine çok az kaldı. sekiz bine ulaşmamızla beraber yarın eğer böyle cazip atlar çıkarabilirsem Antalya ile ilgili bir dikkat listesi de hem Twitter'dan hem de Facebook sayfamızdan paylaşmayı düşünüyorum. Bu tür paylaşımlardan haberdar olabilmek için bizi bu platformlardan takibe alabilirsiniz. En son ücretsiz yayın yaptığımız Pazar İzmir'de o gün belki çok yüksek ikramiye vermese de analiz anlamında çok başarılıydık ve güzel de geri dönüşler aldık. En sevindiğim nokta mesela bugün İstanbul İdman Pisti'ni açmak için YouTube'a girdiğimde hemen karşıma bildirim geliyor ve bildirimlerde İstanbul yorumları ne zaman yayınlayacaksın, bekliyoruz gibisinden mesajlar görüyorum. Ne mutlu ki bekleyenler var. Bir şeyler katıyorum veya bazı desteklerde bulunuyorum ki bu tür mesajlar, geri dönüşler alıyorum. Umarım bugün de sizlere ciddi anlamda katkı sağladığım, beraber güzel başarılar elde ettiğimiz bir Çarşamba İstanbul programı olur diyor. Daha da fazla başınızı ağrıtmadan yorumlara başlıyorum. Bildiğiniz gibi bugün İstanbul'da yarışlar iç pistte koşulacak. T J K zaten bayağı bir önceden açıklama yapmıştı. Bugün ve cumartesi günkü yarışlar iç pistte koşulacak. Yorumlarım iç piste göredir. O yüzden de bunu dipnot olarak söylemiş olayım. Başlıyorum. Yedili plase koşusuna baktığımızda burada dikkat çeken isim dört numaralı Lucky Justin. Yani Lucky Justin bu grubun üzerinde bir at ve önde de gidebilecek Üma Sultan ve Line of Babylon gibi ikilinin olmasıyla beraber eğer ön grubu elinden kaçırmazsa Görkem Özçelik, bence Lucky Justin için grup çok uygun. Büyük bir aksilik olmazsa kazanır gibi duruyor. Rakip olarak ise ben kendimi garanti altına almak istiyorum diyorsanız altı numaralı Line of Babylon'ı yazabilirsiniz. Büyük ihtimalle burada dört numaralı Lucky Justin satılır gibi duruyor çünkü e, satış bedeli kaç para bilmiyorum ama yüz elli bin lira mı? O kadar ucuz değildir herhalde. Bakmadım, T J K'dan bakmak daha doğru, bu fiyatlar orada yazıyor ama yani Lucky Justin büyük ihtimalle yarın satılır gibi duruyor.
Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geldiğimizde burada dikkat çeken tek bir isim var. dört numaralı Brave Soldier. Eğer kuponu ufaltmak istiyorsanız, ben düşük bütçeli bir oyun yapacağım, çok da yüksek bedellere çıkmayacağım diyorsanız dört numaralı Brave Soldier'ı bir diğer tek aday olarak, alternatif bir tek aday olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü bu at ilk yarışında Adana'da bu grup için yeterli bir ikincilik elde etti ve en son Ankara'da yaptığı çalışmalar ve en de son yaptığı İstanbul'daki çalışması gerçekten çok çok iyi. Bu grubun üzerinde bir isim olduğunu hem çalışmalarıyla hem de ilk yarışıyla gösterdi. Büyük bir aksilik olmazsa, pist yadırgamazsa dört numaralı Brave Soldier'ın bugün meydana veda ettiğini görürüz. Risk almak isteyenler tek olarak değerlendirebilirler. Rakip yazacaklar için iki isim önereceğim. Bir tanesi Ekürler'den bir numaralı Age of Fire. Bugün ne yapacağını çok fazla kestiremiyorum. Çünkü orijin itibariyle özellikle annesi Ateş'in kızından çim potansiyeli daha yüksek ama bugün de merak ettiğim atlardan biri olacak. Bir şans vermekte fayda var. Eğer bugün kötü koşarsa, eksik koşarsa takip listenize yazın. Sentik'te veya çim pistte Age of Fire kötü bir at değil. En azından meydandan çıkabilecek bir potansiyeli var. Bir de burada tatlı bir sürpriz isim önereceğim. sekiz numaralı My King Kong. Ya My King Kong bugüne kadar inişli çıkışlı performans sergilese de meydanda çok fazla kalmayacağını devamlı olarak gösterdi. Bugün bakıyorum bir iki tane at, mesela favori Age of Fire üç yüz kırk bir gün arası var. Diğer favori Brave Soldier Adana'dan geliyor. O yüzden de bu atlar eğer bu anlamda sıkıntılar yaşarsa My King Kong kötü bir at değil. Diğer rakiplerin geçebilecek potansiyeli var ve iç pistte bu atın çok daha etkili koştuğunu görebiliriz. Cazip at arayanlar, tatlı bir sürpriz arayanlar sekiz numaralı My King Kong'a bu da Gifko analiz için diyerek dikkat etsinler. Bu attan iyi bir yarış bekliyorum. dört önde, bir ve sekiz rakipler. Dördüncü koşuya geldiğimizde burada dikkat çeken isim beş numaralı Sinan Reis. Yani Sinan Reis bugüne kadar yaptığı yarışlar belki çok beklentiyi karşılayamadı ama görüntü olarak ilerisi için ışık veren bir isim. Bugün eğer mesafeden etkilenmezse yani büyük ihtimalle bu rakiplerini geçmeye yakın görünüyor. Bir adım önde olsa da bence yarın ikramiye belirleyecek yarışlardan biri burası. Çünkü burası sürprize müsait bir yarış. Kimin geleceğini kestirmek çok kolay değil ve hiç beklenmedik bir at sürpriz yapabilir. Burada gelebilecek bir sürpriz ikramiyeyi de yukarı çıkarabilir. Kim olabilir onlar? Bunlardan biri üç numaralı Fu Blue. Fu Blue aslında çok kötü bir at değil. Zaman zaman çıkışlarıyla e, ilginç yarışlar yapabilen bir isim. Bugün eğer rakipleri eksik koşarsa bu at iç pistte çok etkili koşar. Daha sonra bir numaralı Akış tempo yapabilecek çok fazla at var burada. Büyük ihtimal tempolar çok yukarı çıkacak. Bir numaralı Akış'ın sonlara sert ataklarını görebiliriz. Daha sonra dokuz numaralı Gebze Güzeli, sekiz numaralı Ragnar, dört numaralı İsmail Bey, iki numaralı Alkatan, on bir numaralı Canatan, on iki numaralı Büyük Sarraf ve altı numaralı Uğur Kağan devreye girebilecek isimler. Mümkünse çok at yazalım. beş, üç, bir, dokuz, sekiz, dört, iki, on bir, on iki, altı sıralamam. Beşinci koşuya geldiğimizde burada dikkat çeken bir isim var. sekiz numaralı Roberta Mia. Yani Roberta Mia potansiyel ve, e, yaptığı yarışlar bu grubun zaten çok üzerinde bir isim. Bugün hem yarış gösterecekler hem de uygun rakiplerini geçmeye çalışacaklar büyük ihtimalle. Eğer pist konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamazsa, performansın yüzde ellisini bile sahaya yansıtabilirse Roberta Mia bu koşuyu kazanır. Çünkü idmanda da gerçekten çok güzel bir görüntüsü vardı. Ama oldu pistten etkilenirse o zaman burada devreye girebilecek isimler belli. Bunlardan biri bir numaralı Son of Honor. E, Kocaeli'nde yaptığı yarışlar bu grup için oldukça yeterli. Önde gidebilecek bir iki isim var. Onlardan etkilenmezse bir beyaz bayrak aynı yarışı görebiliriz. Daha sonra üç numaralı Lady Rüzgar, dört numaralı Öykücan son bir iki yarışını beğendim. Bugün çok daha etkili bir performans görebiliriz. Bir de beş numaralı Scarlett var. Yani Scarlett aslında zaman zaman fena yarışlar yapmıyor. Bugün bak, e, bakacak olursak önünde gidebilecek çok fazla at var. Son of Honor, Lady Rüzgar, Öykücan gibi. Bunlar tempoları yükseltecek büyük ihtimalle. Roberta Mia'nın pisti yadırgayacağını düşünürsek geriye tek bir isim kalıyor. beş numaralı Scarlett. Eğer gününde olursa bence bu şartları mutlaka değerlendirir ve yapacağı ataklarla beraber yarışı lehine çevirebilir. sekiz bir üç dört beş sıralamam. Altıncı koşuya geldiğimizde çok süratli bir yarış olmayacak büyük ihtimalle. Çünkü beş numaralı Umutlu dışında önde gidebilecek bir isim yok. Ben Umutlu'yu kim atlarsa onun kazanacağını düşünüyorum. Orada da üç numaralı Sancar diyorum. Sancar son yarışında biraz daha yarışa geriler takip etmesine rağmen daha eski yarışına gittiğimizde öne yakın giderek zaman zaman liderliği aldığı yarışlarla hatırladığımız bir isim. Bugün bu kadar önde gidebilecek bir at yokken büyük ihtimalle Umutlu liderliği alır. Belki Mavra ikincilikte gider. Onların da dibinde Sancar'ın gitmesini bekliyorum. Bir yerden sonra artık Sancar yarışa ağırlığını koyabilir. Çok uzun zamandır yarış kazanamıyor. Bugün o şeytanın bacağını kırıp Sancar'ın alacağı liderlikle beraber bu şartları, bu gidişatı fırsata çevirip kazandığını görebiliriz. Sancar bir adım önde. Özellikle dikkat edeceğim bir isim var. Bir numaralı Berkalp. Yani yarışın tempo yükseleceğini bilsem yanına at önermezdim. Çünkü Berkalp'in zamanında Adana'da yaptığı çok etkili ve iyi yarışlar var. Son En son koştuğu koşuda da güzel bir sprint ikincilik elde etti. Bugün tempolardan ötürü ikinci sıraya bıraktım ama eğer tempodan etkilenmezse Berkalp kesinlikle iç pistte çok iyi koşar. Daha sonra dört numaralı Sonoğul ve önde bomboş kalacak olan Bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmaya çalışacak olan beş numaralı Umutlu'dan iyi bir yarış görebiliriz. üç bir dört beş sıralamam. yedinci koşuya geldiğimizde dört numaralı Mavi Kılıcı günün bankosu olarak öneriyorum. Bence tek rakibi var, Start. Eğer startla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamazsa, ki bugün kapalı gözlük ve start gerisine kadar kulaklık takısıyla geliyor ilk defa. Ya Mavi Kılıç bu grupta kıyaslayamayacağımız çok fark olan bir isim. Baktığımızda önde de gidebilecek bir at yok. Yani üç beş boy bile kalsa bence bu yarışı kazanır. Yeter ki şöyle on on beş boy şeklinde start sorunu yaşamasın. Ben şahsen yarın at önermeyeceğim. dört numaralı Mavi Kılıcı günün bankosu olarak öneriyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde burada da bir numaralı Aferdita'da dikkat çeken bir isim. Son yarışta benim de şahsen çok fazla beklemediğim şekilde çok iyi bir yarış koştu ve ağır kilosuna rağmen net bir birincilik elde etti. Bugün tekrardan kilosu ağır olmasına rağmen mesafe kısaldı. Evet, önde gidebilecek atlar da var ama bunların temposu Aferdita'ya yeteceğini sanmıyorum. Yine liderliği alacak. Bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmaya çalışacak. Bunu gerçekleştirme ihtimali çok yüksek ama ben burada sürpriz bir attan bahsetmek isterim. O da dokuz numara Dudak Büken. Yani Dudak Büken son yarışlar kötü gibi görünebilir ama şöyle bir bakacak olursak zaten son iki, dört, altı yarışın dört tanesinde apranti bindi ve çok deneyimli bir apranti arkadaşımız değildi. Diğer yarışa bakıyoruz. Tolga Yıldız bindi yarış altmış üç kilo. Diğerinde de handikap on dört koştu bu at. Yani bu atın son beş altı yarışında kötü koşması çok normaldi. Bugün ilk defa hem kilosu hafif hem de oldukça iyi at binen bir jokey arkadaşımız var üzerinde. Yani bugün o gün diyorum. Dudak Büken eğer sürpriz yapacaksa bugün o sürprizi görebiliriz. Bu ata özel olarak dikkat edelim. Daha sonra iki numara Rüzgar'ın Hızı, zaman zaman iyi yarışları var. Bugün de bakalım nasıl performans sergileyecek. üç numaralı Prenses Turbo ve takip atımı olan son yarışında biraz daha uzun mesafeden etkilendiğine inandığım altı numaralı Seriday diyeceğim. Bugün kısalan mesafede farklı bir Seriday izleyebiliriz. bir dokuz iki üç altı son ayak için sıralamam diyor ve İstanbul yorumlarını tamamlıyorum. Antalya ilgili yorumlarımı bu gece sitede paylaşmaya çalışacağım. Olmazsa yarın öğlene doğru paylaşmış olurum. Başka söyleyecek de bir şeyim kalmadı. Umarım beraber güzel bir gün geçiririz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.